Herkese merhaba. Bugün Change Makers takımıyla beraber devam ediyoruz. Ee, sevgili mentörümüz Berkay da bize eşlik ediyor. Takımlar Ağustos ayından itibaren çalıştıkları proje fikirlerini bizlerle paylaşacaklar. Ee, heyecanla onları dinlemeyi bekliyorum. Ee, sözü ilk olarak sevgili mentörümüz Berkay'a bırakıyorum.
Merhaba herkese, ben Berkay Kepekçi. Ee, ChildUP iki bin yirmi bir süresince Change Makers takımına mentörlük yapıyorum. Ee, süreç boyunca Change Makers takımıyla değer üretmek, sosyal değer üretmek üzerine uzun bir süreç geçirdik aslında ve birlikte çok fazla şey öğrendik ve tecrübe ettik. Ben de zaten, e, hayatım boyunca her zaman sosyal değere, e, odaklı çalışmalar üret-, üre-, üretmek için çalıştım. Biz ekibimizle süreç boyunca yalnızca bir tane özel, e, sosyal değerin değil, üretmek istediğimiz her bir ürünü daha optimal seviyede nasıl üretebiliriz'e odaklandık. Zaten ChildUP, e, sistemi de bizi buna itti ve inanıyorum ki artık gelecekte Change Makers takımı bir ekip olarak yeni değerler üretmek istediğinde de bu tecrübelerini ve bilgilerini kullanacaktır. E, böyle üretken ve keyif verici süreci organize eden iChild ekibine de yeniden teşekkür ediyorum ve sözü takıma iletiyorum.
Ee, merhabalar, ben Berçem Sevinç. Ee, Diyarbakır'da yaşıyorum. Diyarbakır Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi on ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, on sekiz yaşındayım ve sözü arkadaşım Eren'e devrediyorum.
Aa, Merhabalar, ben de Eren Arda Aktaş. Ee, Diyarbakır'da yaşıyorum ben de. Diyarbakır Bahçeşehir Kole- Koleji Fen ve Teknoloji Lisesi öğrencisiyim. Ee, Ben de on sekiz yaşındayım ve e, sözü Dicle'ye bırakıyorum.
Merhabalar, ben Dicle Dilan Yardımcı. Ee, Ben de Diyarbakır'da yaşıyorum. on sekiz yaşındayım ve lise son sınıf öğrencisiyim. Ben de sözü Azra'ya bırakıyorum.
Merhabalar, ben de Azra Baysal. on sekiz yaşındayım. Diyarbakır Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi'ndeyim ben de arkadaşlarım gibi. Şimdi Berçem sunuma başlayacak. O yüzden sözü ona veriyorum.
Evet. Ee, tekrardan merhabalar. Sunumumuza zaten başlarken biraz size kendimizi tanıtma fırsatımız oldu. Ee, burada da ekiple tanışmanızı istediğimiz birkaç fotoğrafımız yer alıyor.
iChild'ın yürüttüğü ChildUp iki bin yirmi maratonunda Change Makers ekibi olarak biz de yer aldık. Ekibimiz söylediğimiz gibi beş kişiden oluşmakta ve beş yıldır aynı sınıfta yer almanın getirdiği avantajlarla bu süreci daha kontrollü bir şekilde yürüttük. beş aylık bu maratonda yaptığımız Zoom görüşmeleri ve toplantılarda çeşitli sosyal sorunlara değindik. Ancak hepimizin ortak olarak gördüğü bir sorun vardı ki o da pandeminin etkileriydi. Pandeminin çocuklar üzerindeki etkilerini araştırarak başladık bu yola. Ee, özellikle altı on altı yaş arası çocuklarda. Biliyorsunuz ki günümüzde çocuklar teknolojiyle içli dışlı büyüyor ve pandeminin de etkisiyle bu yakınlığın epey arttığını fark etmişsinizdir. Bizler de çocukların internette geçirdiği vakti daha kıymetli neden kılmayalım dedik ve kültürel, sosyal gelişimlerini olumlu yönde etkileyecek içeriklere sahip bir web sitesi oluşturmaya karar verdik. Projenin fikir aşamasında sorunun daha iyi anlaşılmasına ve sahada yaptığımız çalışmalarda da yerel derneklerden sıkça yardım aldık. Ve tek amacımızın çocuklar için güvenli bir online alan olduğunu söylüyoruz.
Bizim çeşitli hizmetlerimiz bulunmakta. Şöyle ki öneriler kutumuz var, bilimsel videolar ve yazılar kısmımız var, atölye seminer kısmımız var ve bir de satış bölümümüz mevcut. Öneriler kutumuzda çocukların sosyal ve kültürel gelişmelerini olumlu yönde etkileyeceğine inandığımız dizi, film, kitap, YouTube videosu önerilerimiz bulunacak. İlaveten bilimsel video ve yazılar kısmımızdaysa çocukların bilime olan ilgilerini arttırmak adına sitemizde bu alanda makaleler ve bilimsel yazılar barındırmayı düşünüyoruz. Atölyeler ve seminerler kısmında ise sosyal medyadan paylaşacağımız her ay atölye çalışmaları olacak. Genelde hatta çoğunlukla bunlar Zoom üzerinden olacak pandemiden dolayı. Ee, çeşitli uzmanları ağırlayacağız. Mesela yazarlık atölyesi gibi bir sürü etkinlik yapmayı planlıyoruz. Son olarak satış bölümümüzde ise özellikle küçük işletmeciler ve kadın işletmecilere önem vererek, işletmecilere önem vererek hem onların satışlarını artıracağız hem de çocukların ilgilerini çekebilecek ürünlerin satışını yap- yapmış olacağız böylelikle. Ee, sonrasında bizim bir diğer politikamız ise gerçekten çok önem veriyoruz buna, veli gözetiminde kullanım. Veliler için çocuklarının sosyal medyada güvenli bir şekilde dolaşabilmeleri çok önemli ve doğal olarak sosyal medya konusunda çocukları için endişeleri mevcut velilerin. Biz de bu sebeple tamamen şeffaf olarak veli gözetiminde bir kullanım yapmayı hedefliyoruz. Bunun yanında kişiselleştirilebilir avatarlarımız mevcut. Böylelikle çocuklar sitede zaman geçirirken çeşitli etkinlikler sonucu, genelde yarışmalar sonucu başarılarına göre avatarlarını değiştirebilecekler, geliştirebilecekler ve seviye atlayabilecekler. Ve zaman geçirdikçe sitenin onlar için daha eğlenceli bir hale geldiğini fark edecekler. Bizim de hedefimiz bu. Çocukları hem eğlendirirken onların da sitemize katılımını arttırmak istiyoruz.
Aa, tabii çocuklara e, birçok yeni e, bilgi öğretirken ve yeni şeyler katarken e, bunu e, daha çok oyun odaklı yapmak istiyoruz ve e, belirli kategorilerde e, belirli kategorilere ayırdığımız oyunlarla birlikte hem sitemizi çocuklar için daha çekici hale getirebileceğiz hem de e, ç- e, hem de e, kate, e, oyunları kategorileştirdiğimizden e, kay- e, kaynaklı e, çocuklar e, kendileriyle alakalı yeni bilgileri oyun oynayarak e, öğrenebilecekler. Örneğin e, meslekler ile e, alakalı oyunlar ile e, ev tasarımı yaparak e, ev tasarımı yapabilirler ya da elbise tasarımı, pastane ve restoran işletmeciliği gibi birçok e, birçok interaktif e, oyunla birlikte meslekleri öğrenebilirler ya da e, daha çok eğlenmek e, ve e, eğlenmek amaçlı yarışma içerikli oyunları oynayabilirler. Araba yarışı, matematik yarışması, hikaye tamamlama yarışması e, ve daha fazlası tabii. E, ondan sonra e, tabii çocukların e, kişisel gelişimi açısından e, çeşitli bulmacalar, e, özellikle e, uzmanlar e, eşliğin, e, uzmanlar yardımıyla hazırlanan çeşitli bulmacalarla birlikte sudoku, labirent oyunu, re, e, resmederek anlat, kelime bulmaca ve e, birçok e, farklı oyunu web sitemizde e, yayınlayarak hem e, çocuklar için daha eğlenceli ve e, daha çekici bir ortam oluşturmuş olacağız. Hani e, çocuklar e, bu sayede e, daha çok sitemize gelip e, orada daha çok vakit geçirebilecekler. En azından vakitlerini daha verimli kullanabilecekler.
Gelecek planlarımız, yakın dönem gelecek planlarımız dört adımdan oluşuyor. İlk adımımız siteyi kurmak ve daha önce sunumumuzda, daha önceki sayfalarda bahsettiğimiz içerikleri sitemize yüklemek. İkinci adımımız ise siteyi kurduktan sonra sosyal medya platformlarından ekibimiz ve sitemizin güncel halini sık sık paylaşarak sitemizin popülerliğini arttırmak. Sitemizin popülerliğini arttırdıktan sonra çeşitli projelerle bize bu girişimimizde destek olacak gönüllülere ve paydaşlara ulaşmayı hedefliyoruz. Son adımımız ise sitemizin sürdürülebilirliğini sağlamak. Sürdürülebilirliği sağlamak, çocuklara eğitici sürekli bir ortam oluşturmak açısından bizler için aslında en önemli adım diyebiliriz. Bunlar bizim sosyal medya hesaplarımız. Az önce bahsettiğim projelerimizi sosyal medya hesaplarımızdan duyurmayı düşünüyoruz. Twitter, Instagram ve Gmail hesaplarımız.
Ee, ve herkese çok teşekkür ederiz. Sunumumuzu izleyen siz kıymetli e, dinleyicilerimize, e, mentörümüz e, Berkay Kepekçi'ye ve başta Vildan Uğur olmak üzere tüm iChild ekibine çok teşekkür ederiz. Bizi bu süreçte e, çok desteklediler. Onlar bizim için çok kıymetliler. Çok teşekkür ederiz.
Changemakers takımına biz teşekkür ederiz e, süreçteki katkıları ve paylaşımları için. Umarım ki e, gelecek dönemde isminizi daha fazla duyabiliriz arkadaşlar. Her şey için çok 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 teşekkür ediyorum hepinize. İyi günler, iyi seyirler diliyorum izleyenlerimize.